İngiltere, İrlanda ve Kanada gibi ülkelerde lisans eğitimi almak sadece akademik bilgi değil, aynı zamanda uluslararası bir deneyim kazanmanızı sağlar. İngiltere'de 3 yıl süren lisans programları dünyaca ünlü üniversitelerde global kariyer fırsatları sunuyor. İrlanda ise İngilizce eğitim veren ve ana dili İngilizce olan nadir Avrupa ülkelerinden bir tanesi. Ve İngiltere'ye kıyasla daha düşük maliyetlerle beraber yaşam fırsatları sunan İrlanda'da yine üniversite eğitimi alarak kariyerinizi farklı bir boyuta taşıyabilirsiniz. Son durağımız Kanada'ya geldiğimizde ise eğitiminiz sırasında alacağınız çalışma izniyle birlikte daimi ikamet ve Kanada pasaportu yolculuğunda farklı göçmenlik programlarıyla birlikte hem Kanada'da yüksek kaliteli bir üniversite eğitimi alabilir hem de sonrasında daimi ikamet ve hatta pasaporta giden yolda mükemmel bir göçmenlik yolu çizmiş olursunuz. Sen de yurt dışında lisans eğitimi almak istiyorsan ancak hangi bölüm, hangi program ve en önemlisi hangi ülke sorusunu henüz